Yeşilyurt Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü'nün burada
Yeşilyurt Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü tarafından organizasyonu yapılıp Malatya Park Alışveriş Merkezi'nde etkinlik alanına kurulan ayak bilardosu sahaları spor sevenlerin dikkatini çekti. Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar, pandemi döneminde her yaştan vatandaşımızı sportif etkinliklerle buluşturmak amacıyla düzenlediğimiz Gençlik Şenlikleri kapsamında ayak bilardosu etkinliği düzenleyerek Malatya'da bir ilki daha gerçekleştirdik diyerek şunları söyledi.
Belediye olarak hemen hemen her gün farklı bir noktada, farklı bir organizasyonla özellikle gençlerimize yönelik etkinlikleri arttırarak devam ettiriyoruz. Son dönemlerde pandemi süreciyle birlikte yeni geliştirmiş olduğumuz farklı alanlardaki etkinliğe bugün de arkadaşlarımız A V M içerisinde yeni bir organizasyonla, yeni bir spor dalıyla tekrardan burada güzel bir etkinliğe de başlatmış olduk. Tabii etkinliğimiz Malatya'da ilk defa uygulanan bir etkinlik. Çok da bilinen bir oyun değil. Ayak bilardosu hem Malatya'mızda hem de burada A V M'mizde ilk defa yaptığımız bir organizasyon olduğu için doğrusu biz de zorlandık öğrenmekte ve o topu kalelere atmakta, o sonuca gitmekte de gerçekten zorlandık. Ama nihayetinde spor yaptıkça öğreniliyor, geliştiriliyor ve haliyle insanlar da gördükçe daha çok göresi geliyor ve oynuyor. Burada hem masa tenisi hem langırt hem de ayak bilardosuyla Gençlik ve Spor Müdürlüğümüz A V M'ye gelen hemşehrilerimize, gençlerimize değişik etkinliklerle bu organizasyonlarla buluşturuyorlar.
Arkadaşımla. Ee, ve bizim spor salonlarımızı kapattılar biliyorsunuz malum gibi. Eğer
Yeşilyurt Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü'nün bölgemizde ve Malatya'da ilk defa organize ettiği
Ben dedim ki ben nasıl girem dedim. Merdivenden indim dedim, dedim aşağı inem. Aşağı otobüs kartına para yükleyen otobüs çıkarıyor.